Merhaba, bugünkü konumuz spor. Peynir yuvarlama diye bir spor varmış, duydun mu?
Evet, duydum.
Hadi lan, nereden duydun?
Duydum.
Nereden duydun?
Duydum. Bir belgeselini izledim Netflix'te. Hiçbir şey olmasa ben Netflix'te belgeselini izlemişimdir. Herhangi bir şey sorabilirsin. Netflix'te belgeselini izledim.
Nerede yapılıyor bu spor?
İskoçya.
Ya Gaziantep. Gaziantep'in meşhur bir yemeği peynir yuvarlama. Buradan da bu arada Gaziantep'ten bizi izleyenlere sevgiler. Hangi kamera Gaziantep? Sevgiler. Öyle yapılır. Programlarda öyle yapılır. Bir şehirden bahsedersen oradan bizi izleyenlere selam yollanır. Hemen sevgi gönderilir.
Bu bir program değil yalnız. Bu bir içerik. Ben sana bunu öğretemedim. Daha içerik demeyi öğretemedim ben sana. Daha ben seninle ne yapacağım ki? Ne yapacağım ben, bu şekilde olmayacak.
İçeriğimiz tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. İngiltere'de yapılıyor bu spor. Bir peyniri böyle 4 kilo peyniri yuvarlıyorlar bir tepeden aşağı böyle. Bayır aşağı aynen.
Vay anam.
Yaldır yaldır peynir yuvarlandıkça yuvarlanıyor. Millet de bunun peşinden koş babam koş. Peynir bitiş çizgisine varmadan önce peyniri yakalamaya çalışıyorlar. Spor bu. Buna spor demişler. Yabancılar bu konularda çok iyi. Her şeyi kaktırıyorlar, bir şekilde kaktırıyorlar. Al sana spor.
Ama medeniyet arttıkça boş işlerle uğraşma da artar Pınar'cığım. Refah seviyesi yükseldikçe boş zaman artar, boş işlere olan ilgi artar. Mesela bizim ülkemizde neden komedi bu şekilde yerlerde sence? Çünkü boş işle uğraşacak vaktimiz yok bizim. Biz karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. O yüzden ilerlemiyor komedi.
Yani komedi boş iş mi?
Tabii ki, tabii ki komedi boş bir iştir.
Evet, güzel. Peki tamam, biz neden mesela karda leğende oturup karda kaymayı spor olarak mesela kaktıramadık? Biz de onu yapalım o zaman.
Ah, ah biz neyi kabul ettirdik ki? Biz neyi kaktırdık, kabul ettirdik ki bugüne kadar ülke olarak?
Burada oturup böyle aralara girip sürekli mesaj mı vereceksin?
Ya ama ne yapayım? Sen de öyle bir şeylerden bahsediyorsun ki ben de bu...
Ben ama önemli bir şey söylüyorum. Ciddi bir şey söylüyorum.
Ama ben de sen ciddi, ben de ülkemizin içinde bulunduğu ahval ve şeriattan bahsediyorum.
Şerait.
İnşallah öyledir.
Görürsün şeriat mı şerait mi yakında.
Umarım şeraittir.
Gençlik ve Spor Bakanlığımıza sesleniyorum buradan. Bizim de bu tip çeşitli çok fazla etkinliklerimiz var. Bunun gibi bir şeyler yuvarlayıp peşinden koşma olabilir. Leğende kayma olabilir. Karda, laylonda kayma olabilir. O şekilde de kabul ettirebiliriz. Naylon olduğunu biliyorum doğrusunun. Ama mizah içeriği olduğu için özellikle laylon demeyi tercih ediyorum. Yakalamaç.
Mesela.
Sporsa spor.
Kes.
Spor yapmak çok güzel, tamam, çok güzel, çok iyi bir şey, çok hoş bir şey. Peki şunu sormak istiyorum, spor yapmamak daha güzel değil mi?
Gayet güzel, gayet güzel.
Yani spora başlıyorsun, spora yazılıyorsun, gidiyorsun salonlara, yapıyorsun, yapıyorsun, çalışıyorsun, kendini çok iyi hissediyorsun, çok iyi geliyor.
Ben artık hep bunu yapayım, bu şekilde her gün geleceğim diyorsun. Bir bakmışsın bir noktada sporu bırakmışsın. Ne zaman bıraktığın da belli değil. Hiç haberin yok. Öyle bir karar sen hiç almadın. Ben şu gün sporu bıraktım diyen bir insan yok. Ne zaman bıraktın desem bilmiyor. Spora ben gidiyorum, gideceğim derken bir bakmış bırakmış, bilmiyorsun. Yok, öyle bir anı yok.
Başladığını çok iyi hatırlıyorsun ama başladığın günü hiç unutmuyorsun.
Evet.
Evet, evet.
Yok, yapılmaz, olmaz. Böyle bir şey yok. İnsan doğasına aykırı.
Pınar ama oturarak yapılan sporlar da var. Sadece oturduğun yerde de bazı şeyler yapabilirsin bazen.
Evet. Ben şu anda altta bacaklarımı böyle sıktırtıp bırakıyorum halka şey böyle.
Evet. A, gerçekten mi? Gerçekten mi?
Evet, evet, evet.
Ben de götümü sıkıp bırakıyorum.
Şu anda.
Evet.
Sen programın başından beri götünü sıkıp bırakıyor musun?
Evet, evet. Ben hep otururken götümü sıkıp bırakırım.
Bir yap bakayım bir daha. Bak bakayım gözüme bak. Yap şu anda.
Yapıyorum şu an.
Şu an yapıyor musun?
Şu an yapıyorum.
Hiç belli etmiyorsun.
Şu an yapıyorum mesela.
Vay be.
Evet.
Hiç anlaşılmadı.
Aslında her gün böyle yapsan 10 dakika 10 dakika sadece gün içerisinde sadece 10 dakika 10 dakika yapsan hayat kaliten yükselir aslında.
Her zaman böyle 10 dakika, 10 dakika, her gün 10 dakika. Her gün 10 dakika bir şey yapmak kolay mı? Bunu dünyanın en kolay şeymiş gibi sadece 10 dakikacık ya.
Doğru. Ay.
Her gün bir şey yapmak çok zor bir şey ya.
Çok zor, çok zor.
Siz neden saçma ne 10 dakika ya? 1 dakika bile her gün bir şey yapmak imkansız.
Yani yapamıyorsun. Yok, ben elimi yüzümü 2 günde bir yıkıyorum.
Aynı şekilde. Ay zaten spor salonları da insanı depresyona sokar. Hepsi yerin bilmem kaç kat altında. Diğer duvarlar simsiyah, basık, böyle kokar falan. Böyle onun için gidip de mutlu olmak gibi bir şansın yok.
Rutubet.
Evet, böyle depresif bir şeydir, bir ortamdır yani. Ben giderim zaten böyle koşu bandına çıkıyorum. 2 dakika sonra inmek istiyorum. Ay yeter ya deyip oturmak istiyorum. Çok uzun geliyor ya 2 dakika koşu bandında. Yemin ediyorum zaman, her şey, mekan, her şey değişiyor.
Tabii.
Ama herkes bana bakıyor gibi geliyor bana hep spor salonlarında. Sanki herkes beni izliyormuş gibi geliyor. Onun için utancımdan bırakamıyorum. Yarım saat koşuyorum. Hiç durmadan yarım saat boşu boşuna koşuyorum orada. Spor hocaları da genelde hiçbir boka yaramıyor spor salonlarında. Ortalıkta böyle sıkı götle vakumlanmış yün yorgan gibi geziyorlar. Bir şey soruyorum, diyorum ki omuz nasıl çalıştırırım mesela. Diyor ki sen şimdi omuz çalıştırma. Yeni başladın ya, sen biraz yürü, biraz koş. Tamam diyorum, 2 ay sonra gidiyorum işte sırt nasıl çalıştırırım diyorum. İşte şimdi şey yapma da sakatlanırsın onu sen şey yap. Lan sıkı göt. Ne yapacaksam söyle, omuz çalışmayacaksam, sırt çalışmayacaksam bunun cevabım onu şimdi çalışma. Ne çalışayım ne çalışacağım bir şey söyle bana o zaman. Acelesi varmış gibi geçiyor benim önümden gidiyor. Yaptığı şey de şu, arkasından bakıyorum. Yürürken orada müdavim üyelerle şakalaşıyor. Bir aletin bir şeyini tutuyor, çekiyor böyle, 2 tane bırakıyor, geçiyor gidiyor.
Saçmalık.
Pes. Sabah 6'da kalkıp dışarıda koşanlara ne diyorsun?
Ne diyebilirim ki?
Ben bir kere yaptım. O kadar iyi geldi, o kadar iyi hissettim ki bir daha asla yapmadım. Çok ayıp geldi bana.
Orada insanların yanından sabahın köründe koşarak geçmek, hani hayatı bu kadar sevmek biraz görgüsüzlük gibi geliyor yani.
Bizde hoş karşılanmaz, dalga geçilir.
Tabii.
Ne ya, çok mu uzun yaşayacağım, bizden de mi uzun yaşayacaksın denir, değil mi? Hoş karşılanmaz bizde.
Evet. Hayır, ayıptır biraz da sabah 6'da insanların yanından koşarak geçmekle gidip böyle arkalarından kulaklarına eğilip ben hayatı çok seviyorum, kendime değer veriyorum diye bağırmaktan hiçbir farkı yok bunun.
Ayıptır, ayıptır. <gasps> Ay, çok kötü, tüylerim diken diken oldu. Çok kötü.
Bence spor da ibadet de gizli yapılmalı.
Gizli yapılmalıdır.
Bence.
Gizli yapılmalıdır.
Yani bir dumbbell'ı kaldıran eli diğer el bilmemeli.
Evet, yok, yok ve bunlardan Avrupa'da çok var biliyor musun? Dolu, her yer Avrupa'da böyle kaynıyor, kaynıyor.
Dolu.
Git göreceksin. Biz Hamburg'a gitmiştik bir seferinde. Hamburg'da da bir nehir var. Pınar'cığım, Avrupa'da biliyorsun nehirler vardır Avrupa'da. Bilmiyorum bulundun mu ama neyse.
Evet, nehirler olur biliyorum.
Evet, işte bunlar da nehirlerin etrafında ne yapıyorlar? Koşuyorlar. Hiç şöyle bir şey yok.
Anca şarap içsin, koşsun.
Ya ben ayağımı nehire sallayayım da şöyle bir çıpır çıpır yapayım. Bir nehire taş fırlatayım, bir misina atayım, çekeyim, balık kızartayım, yiyeyim.
Şurada iki mangal yapayım, yok.
Böyle bir kültür yok.
Yok.
Varsa yoksa hop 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 koşuyorlar. Biz de nehrin kenarında yürüyoruz aynı zamanda ama bizim de kendimize göre bir ritmimiz var. Bizim de bir ritmimiz var. Ellerimiz cebimizde. Langudu, lungudu, tongudu. O ritmi anladınız siz.
Evet.
O götün öbür bir yana bir bu yana sallanma ritmini herkes şu an içinde o ritmi hissetmiştir.
Evet.
Biz de o şekilde yürürken yanlışlıkla bunların koşu yolundan meğerse yürüyormuşuz.
Olabilir.
Uyardılar bizi. Sinirlendik. Sen nasıl beni uyarırsın dedim. Bizde böyle bir şey olamaz. Bizde birinin hakkını ihlal ediyorsan o insana sinirlenirsin. Biz böyle gördük ve ben orada geldiğim ihlal eden sinirlenir, ihlal eden sinirlenir.
İhlal eden sinirlenir. Ha. Bir anda doğru düzgün söyle sen de o zaman diye çıkış yaparsın.
Ne oldu canım?
Ha.
Heh, mesela böyle bir şey söyleyebilirsin.
Mesela.
Ne oldu yani? Ne olmuş yani?
Şuradan geçtiyse iki adam.
Ektekre.
Sen de şu taraftan, sen de bizim yoldan gel koş. Burada bir sürü yer var.
Şu tarafa kayamıyor musun, geçemiyor musun? Dedik ve bizim geldiğimiz yerde böyle. Ben orada geldiğim yeri unutacak da değilim. Ve bir şey söyleyeyim mi? Hepsinin suratı nasıl biliyor musun? Ben,
Sen çok iyi yapmışsın.
beş karış suratla.
Orada biz gittiğimiz yerlerde kurallara uymayarak biz burada ülkemizi tanıtırız dünyaya bu şekilde. Onlar o asık suratlarıyla koşsunlar bakalım nereye koşuyorlarsa.
Çok soğuktur bilirsin, Almanlar çok soğuk. Çok soğuk. Hiç hiç gülmüyorlar. Tamam, sen koşuyor olabilirsin, orada fiziksel bir zorluğun içerisinde olabilirsin ama yüzüne ufak bir tebessüm de konduramadın mı?
Yolda biri düşse dönüp kaldırmaz biri.
Asla kaldırmazlar.
Sen anca koşun, anca koşun.
Öyleler, öyleler.
Siz nereye koşuyorsunuz? Bakın izliyorum bakalım nereye koşacaksınız.
Makina gibiler.
Haydi bakalım.
Thanks.
Onun için ben sağlıklı olmak için falan koşmam. Ben belli bir amacım olur. Mesela zayıflamak için ben spor yapıyorum derim. Belli bir dönem onu yaparım. Böyle deyince de hor görülürüm. Aşağılanırım. Hemen birileri çıkar. Hayır, hayat tarzın olmalı. Zayıflamak için spor yapmamalısın. Bu çok yanlış. Biliyorum. Yanlış ama iyi. Spor yapmak çok güzel zayıflatır. Çünkü ben derim o kadar uğraştım, o çileyi çektim, o teri döktüm, bu canım istiyor ama bunu ben yemeyeyim, boşa yapmış olurum derim. Öyle bir motivasyon verir. Diyetisyene gitmek de çok iyidir. Çok para ver mesela, en pahalısına git. Ne kadar çok para verirsen o kadar hızlı zayıflarsın derim. Ay şimdi dolarlarım boşa gider derim. Hiç yemeyeyim ben bunu derim. Çok güzel zayıf. Son kuruşunuza kadar, bir ekmek paranız kalmayana kadar paranızı, her şeyinizi verin diyetisyene.
Yani tabii ki bu bir alışkanlık meselesi, bir yaşam tarzı. Bunu bir benimsediğinde aslında zaten yapmak zorundaymışsın bile gibi gelmez insana ama küçüklükte edinilmesi gereken bir şey.
Teşekkür ederim. Thanks.
Koşu diye bir spor olması da ilginç. Birbirini öyle geçmeye çalışıyorsun koşarak.
Bazen de hiç kimseye geçmeye çalışmıyorsun.
Evet.
Kendini bile geçmeye çalışmıyorsun.
Bu da enteresan.
Koşu bandında durup koşuyorsun öyle. Zaman, mekan, hiçbir şeye geçmeye çalışmıyorsun. Ama koşuyorsun sadece.
Bu da enteresan. Koşu bandı. Koşu bandında koşmak neyi anlatır bize Pınar? Aslında sürekli aynı yerde durduğumuzu, hayatın döngüselliğini ve çaresizliğini çok iyi anlatan bir semboldür, öyle değil mi? Sinemada bak mesela, bir koşu bandına baktığında ne düşünürsün? Tabii ki kapitalizmin çarkının dişlileri arasında ezilmiş insanları ve hayatları düşünürsün.
İşte sinema. Peki sinemada aynaya bakmak ne anlama gelir?
Ne anlama gelir?
Bir karakter gelir, aynaya bakar ve kendini görür.
Ah.
Ne anlama gelir dostlar?
Ne anlama gelir?
Öyle kameradan bakmak kolay. Ne anlama gelir? Sinema. Sinemada oyuncunun aynaya bakması ne ifade eder? Ne simgeler?
Cevap yok.
Cevabı vermeyeceğim. Siz de yorumlara yazmayın sakın. Her yorum yazın diyen YouTuber'a da kanıp yorumlara abanmayın be.
Evet ya.
Kullandırtmayın be kendinizi bu kadar be. Ne sorarlarsa sorsunlar yüzlerce insan alta doluşmuş cevap yazıyor. Bu nedir be? Size oynanan oyunun farkında değil misiniz yıllardır?
Sormuş oraya koymuş, kıyafet koymuş. Sizce ne giyeyim, hangisini giyeyim? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü? Alt taraf yorum dolu. 3, 2, 5, 3. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mal mısın?
O da onu bekliyordu.
Ne yapıyorsun? El alemin giydiği kıyafetten sana ne?
He, sen ne karışıyorsun?
Sana ne el alemin giyeceği kıyafetten?
Sanki o da senin yazacağı şeyi bekliyordu.
Çok mu önemli senin giydiği fikrin sence?
O evde oturuyor, neyi giysem diye takipçilerinin orada 1000 tane yorumu okuyor. Arkadaşları arıyor mesela, diyor ki ay siz gidin ben geç kalacağım biraz çünkü takipçilerim karar veremedi neyi giyeceğime. O çoktan giydi, çıktı gitti, eğleniyor. Sizin üstünüzden kazandığı paraları yiyor. Sen hala orada 2, 5, açık ara 3.
Gerizekalılar. Ben onlar için söylüyorum Seda. Onlar için bakın bir araya gelin mesela, hiç yorum yazmayın. Öyle kalsınlar. Mesela milyonlar izlenmiş videolar altında bir yorum yok. Mal gibi kalırlar. Devrimdir ya bu.
Olabilir mi dersin?
Devrimdir. Yaparlar, ben inanıyorum. Bak bu videonun altında bir tane yorum görmeyeceğim. Bir tane yorum görmeyeceğim. Bak yapabilirsiniz. Hep onlar mı size oyun oynayacak?
Yapar bence. Bizim seyircilerimiz yapar.
Yes.
Ben bir kere bir film okuma atölyesine katılmıştım.
Çok güzel.
Evet, solcular vardı.
Çok güzel.
Evet ve çok ciddiydiler.
Çok güzel.
Ciddiydiler. Ben izledim, izledim, izledim ve şöyle düşündüm. Yönetmen bu söylediklerinizin hiçbirini düşünmedi.
Elbette. Film okuma atölyelerinde film çekmekten daha çok para var. Kesinlikle.
Durum bu.
Yani okuması yapılmayan filmler belki daha çok para kazanıyor olabilir. Yani umarım öyledir. Öyle olmalı. Öyle olması gerekir.
Okuması yapılmayanlar ama onların da okuması. Okuma, sen yeter ki okuma yapmak iste. Her şeye okuma yapabiliyorsun.
Okuyun.
Bir de gençken böyle şeylere bir heves edersin. Söyleşilere katılırsın, konferanslara katılırsın, sempozyumlara gidersin, işte dans kurslarına kayıt olursun, yönetmen katılımlı film gösterimlerine gidersin ve orada dinlersin, dinlersin ve ne zaman büyüdüğünü anlarsın biliyor musun? O söyleşi biter mesela, o gösterim biter ve moderatör der ki evet şimdi de soruları alalım der. Ve insanlar soru sormaya başlar ve oradaki mallık seviyesi karşısında bir algılarında, bir dünyanda bir çalkalanma olur. Hani ben nerede yaşıyorum, ben kimim, ben neyim, ne yapıyorum gibi sorgulamalara girersin değil mi?
Evet, ilk bir baş dönmesi olur. İlk baş dönmesi vardır.
Hafif bir mide bulantısı.
Büyüdüğünü hissettiğin hafif bir mide bulantısı. Orada hissedersin büyüdüğünü. Ve o soru soran insanlardan iki kişi hemen ikinci dakikada birbiriyle bir atışmaya başlar seyircilerden. Sen şöyle dedin, ben yönetmen, oyuncular hepsi yan yana dizilip bakar böyle, dinler bu tartışmayı, izler.
Bir tanesi çıkar zaten ilk 8 dakika boyunca kendini anlatır önce. Soruya gelene kadar.
Moderatör araya girer iki kere. Lütfen şimdi soruya gelelim. Evet, hızlıca soruya gelelim. Vaktimiz de kısıtlı. Yeni sıradaki film başlayacak. Yönetmen bakar öyle orada.
Sonra yönetmenin dediği şeyleri kimse anlamaz. Yönetmen bir şey der, onlar bambaşka bir şey der. Yönetmen onları anlamaz. Sen kalkarsın, evine gidersin, hüzünlü bir şekilde uyursun. Aklı başında insanlar hiç konuşmuyor. Susuyor. Konuşun bence siz de. Spordan başka her şeyi konuştuk Pınar.
Ay, bunun için de kimseye hesap verecek değiliz.
Tabii ki canım, laf lafı açtı, konuştuk. Kimseye verecek bir hesabımız yok.
Sohbet tatlı geldi.
Bir sonraki bölümde hangi konuyu konuşmayalım yorumlara yazmayın.
Bir tane yorum istemiyorum. Bir tane görmeyeceğim.
Hadi bakalım.
Pes. Bir arkadaşım erkek voleybol maçlarını izlemeyi sevmediğini söyledi. Herkes Vargas gibi oynuyor. Bam güm vuruyorlar, sürekli sayı oluyor dedi.
Herkes Vargas gibi oynuyorsa neden başarılı olamadı erkek milli takımımız?
Elendiler geçen diye biliyorum. Üzücü tabii ki, üzücü tabii ki.
Keşke böyle olmasaydı.
Üzerlerinde bir baskı da var. Lan karılar bile şampiyon oldu, sizin halinize bak, bir de erkek olacaksınız diye bir yorum gördüm geçenlerde. Görmedim aslında ama kesin vardır bence bu yorum. Sizce yok mudur? Sizce bu yorum var mıdır yok mudur? Yorumlara yazın.
Buradan da Vargas'a ve tüm takıma selamlar söyleyelim. PES yanınızda. Bir de herkes şu yanınızda, bu yanınızda, yanınızda. Sen kimsin bu takımın yanında oluyorsun ya? Sen kimsin ya?
Saçmalık.
Bu insanlar şampiyon olmuş ya. Senin yanında olmana ne gerek var? Sen o insanların yanındaysan in aşağı. İn oradan aşağı. Senin ne işin var orada ya? Şampiyonlar daima yalnızdır. Ama şunu da söyleyelim, kadın voleybolcular komik değil.
Komik değiller tabii ki, komik değiller ve oyunculuk da yapamıyorlar. Bunu fark ettin mi? Mesela sporcular hep böyle reklamlarda oynatılıyor. Mecbur ne yapacaksın? Sporcu reklamda oynatacaksın. İşte para, ekonomi. Biz tamam bunu anladık ama çok kötü oyunculuklar yok mu?
Oluyor, oluyor. Onları o şekilde bağrımıza basıyoruz.
Ya çok kötü gerçekten. Şöyle oyunculuklar var. Hep birlikte ileri milli takımla. Haydi Türkiye'm. Pınar, peki şu konuyu atlayacak mıyız ya? Vargas senin hemşerin biliyorsun.
Evet.
Malatyalı.
Evet.
Vargas'la mişmiş pırtlatma mı diyoruz yoksa? <chuckles> Olabilir bence.
Malatyalı değilmiş ama.
Nasıl yani?
Değilmiş işte, Malatyalı değilmiş. Voleybol Federasyon Başkanı mı ne Malatyalıymış. O da onu çok seviyormuş. O yüzden öyle Malatyalıyım diyormuş. Ve 44 numara forması var. O da ona uğur getirmiş falan, öyle bir muhabbet.
Sen gerçekten mi Malatyalı olacağını düşünmüştün? Anladım.
Ne var ki? Niye? Vargas Malatyalı olamaz mı?
Ben Malatyalı dedim zaten.
Vargas ne derse o, Malatyalıyım diyorsa Malatyalıdır. Bunu tartışmak kimseye düşmez.
Yani küçük Malatya olmayabilir.
Olmayabilir ama Vargas'ın beyanı esastır.
Olmayabilir. Kes.
Kes. Beden eğitimi dersleri de hep boş ders olarak düşünülürdü. Boş ders gibi düşünürdük. O açıdan da voleybol takımımızın şampiyon olması çok çok düşünüldüğünden de büyük bir başarıdır.
Ama voleybol oynanırdı. Biz gerçekten de voleybol ülkesiyiz. Voleybol oynanır bizim ülkemizde. Pikniklerde, işte plajlarda, okulda kocaman bir çember olunur ve o çemberde böyle mal mal durursun.
A, doğru. Evet. Doğru.
Bir top da bana gelsin de belki vurayım, birazcık spor yapayım dersin.
Doğru. Mesela futbolu, şunu, basketbolu hemen her yerde oynayamazsın ama voleybola bir boş alan, bir top.
Top, insanlar, evet, evet.
Ya kadını, erkeği, çoluğu, çocuğu, Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, herkes.
O çemberde buluşur ve rezilliklerini aynı çember içerisinde yaşarlar.
Ve neşeli şeyler olur. Biri düşer, biri vurur, kötü oynar, biri iyi oynar, sohbet edilir arkasından.
Evet.
Çok birleştiricidir gerçekten. Doğru.
Gerçekten öyledir ama voleybolun dezavantajı da şu: Çok kötü vuruşlar var. Çok kötü oynayamayanlar da oynuyor ve çok kötü oynanıyor yani genel olarak, değil mi?
İşte. Tabii, tabii.
Ve çok rezillikler yaşanıyor. Yani sen oynama ya. Sen çık, sen oynayamıyorsun. O çemberdeki oynayamayan kişiye şu anda sesleniyorum. Sen oynayamıyorsun. Parmak pas. Parmak pas nedir? Parmak ucunla parmak pas. Böyle atacaksın.
Parmak pas ya bu.
Evet.
Bu şöyle bir şey değil böyle avucunla topu itmeye çalıştığın bir şey değil.
Yok, değil, değil, değil.
Değil.
Avuç içiyle voleybolda avuç içiyle topa vurulan darbe insanlık onuruna atılmış bir tokattır.
Değil. Yok. Yani iki elini sen suratının önünde böyle birleştirip topu şu şekilde, ya sen toptan korkuyorsun, sen topa vurmuyorsun.
Heh. Bu şekilde insan, şu şekilde insan.
Şöyle yani sen topu savuşturuyorsun.
Gözümün önüne gel. İnsanlığın en düşük hali bu. Olmaz, olmaz.
Toptan korkanlar var Pınar.
Hayır, voleybolda toptan korkan haysiyetsizdir.
Yok olmaz. Çok kötü servisler var. Bu şu ne ya?
Rezalet.
Böyle bir servis yok. Bu şekilde olmaz yani. Şu bir manşet değil bak şu. Şuranda tutamazsın manşet. Böyle yapacaksın. Bak ileri uzatacaksın.
Ne kadar güzel. Kameralar gördü mü? Manşeti. Bir daha göster.
Yok tamam, gören görmüştür. İsteyen almak isteyen alır. Buradan da alır öğrenmek isteyen.
Çok haklısın.
Sinirleniyorum yani.
Evet, evet.
Neyse. Geçen gün kuaföre gittim.
Heh.
Kuaför bana dedi ki Seda Hanım dedi, sizi görünce ben filenin sultanları aklıma geliyor dedi. Komik bence. Komik değil mi?
Komik ama konsept gereği biz gülmüyoruz ya çok.
Ha, ama komik.
Hı hı.
Komik.
Tabii ki.
Neden komik? İrdeleyelim. İsterseniz irdeleyebiliriz burada birlikte bir atölye gibi.
Yapalım, yapalım.
Yapalım, yapalım. Birincisi, bir insan bir insanı görünce bir insan aklına gelebilir ama bir insan bir insanı görünce bir takım, koca bir milli takım kafilesi aklına gelmez. Nasıl bu bir, hani nasıl aklına geliyor bunlar? Yan yana dizilmiş beni görünce hepsi birden mi aklına geliyor?
Bunu not alsınlar bu cümleyi bence. Bir insan bir insanı görünce aklına milli takım gelmez.
Milli takım gelmez yani.
Evet.
İkincisi, ben o kadar uzun boylu değilim. Sadece sen çok kısa boylusun. O yüzden benim voleybol oynamam gerektiğini düşünüyor.
Ne diyebilirsin ki?
Diyecek hiçbir şey yok. Üçüncüsü, bana sürekli boyun uzunmuş, boyun ne kadar uzunmuş, Seda Hanım çok uzunsunuz gibi şeyler söylemeyi bırakın. Çünkü benim verebileceğim bir cevap yok.
Yani işte teşekkür edip geçmek zorunda kalıyorsun.
Yok ama çok saçma şeylere teşekkür ediyoruz. Diyor ki güzelleşmişsin diyor.
Evet, mecbur.
Teşekkür ediyorum ben. Niye teşekkür ediyorum? O onun düşüncesi, tespiti, gözlemi. Ben niye ona durup dururken şimdi teşekkür ettim? Tamam, güzel olabilirim.
Yani işte.
Niye teşekkür ediyorum? Mesela birisi bazen gelir yürürken.
Aslında onun sana teşekkür etmesi lazım güzel olduğun için.
Aslında onun bana teşekkür etmesi lazım. Aynen öyle. Bak ne kadar güzel. Sen dediğimi anlıyorsun.
Seda.
Sen beni anlıyorsun. Bazen mesela yolda yürürken birisi gelir şey der. Hanımefendi arkanıza geçmiş der mesela. Teşekkür ederim dersin.
Çok garip bir durumda seni teşekkür etmek zorunda bırakır.
Niye teşekkür ediyorum? Sanki sence ben bilmiyor olabilir miyim ben arkama?
Ben hızlı hızlı evime gitmeye çalışıyorum.
Ben ne yapmaya, beni rahat bırakırsan ben yürüyüp ki o anda da bir yapabilecek de bir şeyim yok sokağın ortasında. Benden ne yapmamı bekliyorsun arkama geçtiyse benim?
O zaman arkamdan yürü benim, görünmesin. Gittiğim yere kadar arkamdan yürü sen benim o zaman.
Bir çözümün varsa yap.
Sen de benim arkama geç o zaman.
Belli ki ben evime gitmem gerekiyor. Ben bu pantolonla, etekle neyse yürüyeceğim yani.
Yapacak bir şey yok.
Hanımefendi çorabınız kaçmış.
Teşekkür ederim.
Sütyeninizin askısı görünüyor.
Kaleminiz akmış diyor. Çok teşekkür ederim.
Tangınız araya kaçmış. Onu nereden anladı bilmiyorum.
Teşekkürler, sağ ol. Anlar, onlar her şeyi anlar.
Böyle insanlar var. Etrafta dolaşıp herhangi bir şey yakalayıp şurası sökülmüş, burası çizilmiş.
Onlar her şeyi anlar. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Allah razı olsun.
Herkese teşekkürler.
En iyisi hiç kimse birbirine bir tespitini söylemesin. Bütün sorunlar buradan çıkıyor. Bak iyice düşünürsen savaşların sebebi bile bu.
İyice düşünün.
Bu hafta yorum da yazmıyorsunuz. Düşünün, düşünmeye zaman ayırın.
Kes. Futboldan bahsetmeyecek miyiz spor bölümümüzde?
Ama futbol camiaları tehlikeli diye biliyorum. Hep linç edilirsiniz dendi. Futbola hep bir şey söylemeyin diyorlar.
İşte o yüzden neye sinirlenecekleri belli değil. Bu bölümde futboldan bahsetmemek olur mu?
He.
Bir şeyler yapalım.
Sen hangi takımlıydın?
Ben Beşiktaşlıyım. Birbirimizi biraz daha yakından tanıyalım o zaman.
Beşiktaş çok büyük bir camia.
Evet, buradan da çok bütün Beşiktaş severlere gelsin bu bölüm.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Ben bir anda Beşiktaşlılara ithaf ettim.
Ben Fenerbahçe'de çok büyük bir camiadır.
A, birbirimizi daha yakından tanıyoruz.
<chuckles> Sarı kırmızı.
En sevdiğin renk? Galatasaray'ı da çok severiz.
Galatasaray'ı da çok severim çünkü. Çok büyük bir camiadır.
Çok severiz çünkü. Herkesi ve her şeyi biz çok severiz.
Evet.
Yani biz de öyle yeri gelir herkesten ve her şeyden de nefret de edebiliriz bir anda.
Ederiz. Bir gün sevdiğimizden ertesi gün nefret edebiliriz.
Biz de öyle bir yavşağız. Biraz korkak, biraz yavşak olacak komedyen dediğin. Tadı da öyle çıkar bu işin biraz.
Biraz yanar döner olacak.
Doğru muyum? Biraz fırıldak olacaksın.
Ben böyle komedinin ahlaksız ve yalancı olanını severim.
Yani ben de lafımın arkasında duracaksam neye gülecek bu millet, neyle eğlenecek?
Ben de dediğim dedik tutarlı olacaksam ben nasıl komedi yapacağım?
Bırak Allah aşkına.
Böyle doğruları savunan, savunmaya çalışan komedyenler çok günümüzde.
Üzücü.
Gerçekten üzücü, üzülüyorum biliyor musun? Değerleri var gibi davranıyorlar.
Fikirleri var gibi davranıyorlar.
İnandıkları idealler var gibi davranıyorlar.
Pes.
Olimpiyatlar, her türlü spor var. İnsanlık olarak bu etkinliği yüzyıllardır devam ettirmemiz gerçekten de çok ilginç. Yani biz toplanmışız, organize bir şekilde diyoruz ki biz oyun oynayacağız. Sen beni yeneceksin, ben seni yeneceğim. Öyle olacak. Boş bir iş, eğlence. Ama yapıyoruz hem de ciddi bir organizasyon. Güzel.
Ama oyun oynamak güzel, izlemek de güzel orada durup.
Güzeldir.
Güzel. Peki bilgisayardan oynamak? Ben onu hiç yapamıyorum.
Onu ben de yapamıyorum ya.
Çok keyif almaya çalışıyorum ondan, vakit geçer diye düşünüyorum. Hiçbir gram yapamıyorum. 1 dakika oynuyorum, 3 yılım boşa geçmiş gibi bir hüzün kaplıyor içimi.
Hiç yok, bende de yok.
Hadi bir de bilgisayarda bak oynamaya geçtim.
Hı hı.
Bilgisayarda hiçbir şey oynamadığın oyun var.
Nasıl yani?
Football Manager diye bir oyun varmış.
E?
Hiç sen maç yapmıyorsun, sen teknik direktörmüşsün.
A, ne güzel.
Evet, sen böyle duruyorsun. Arkadaşım bakıyordu böyle çok uzun süre bilgisayara bakıyordu sadece.
Evet, evet.
Dedim ne yapıyorsun, maç mı var şu anda? O dönüp şey dedi.
Yok, maç yok. Şu anda transfer dönemindeyim.
Ama maç olduğunda da mı aynı şekilde bakıyor?
Maç onlar oynuyor, o da izliyor teknik direktör işte.
A! Tam bana göreymiş bu oyun.
İnanılmaz. Saatlerce.
Çok güzel. PES'ten bahsetmeyecek miyiz Pınar?
A!
Erkekler toplanıp PES oynar bir de, değil mi?
Evet.
Ay, erkekler demek artık dilim varmıyor.
E, deme.
Erkekler, erkekler üzerinden yok işte bizi bilmem ne, bizi malzeme ediyorsunuz. Bizim üzerimizden işte şey.
E, tamam erkekler demesen de PES oynayanlar de.
Ama erkekler çok komik. Ama ben ne yapayım? Erkekler komik. Ben bunu anlatamadım. Bakın erkekler komik.
Evet, zaten kadınlar komik değil, erkekler komik.
Ben bunu komik olduğu erkekler komik.
O açıklandı zaten.
Ben bundan nasıl vazgeçebilirim ya? Yok ben hep erkekleri anlatıyormuşum ama erkekler komik olduğu için ben erkekleri anlatıyorum. Ben bunu bu millete anlatamadım. Bir de gerçeklik bu şimdi. PES oynuyorlar.
Yani.
Yani.
Hayır, onlarca yıl erkekler çıkıp kadınlarla ilgili şaka yaparken yok kadınlar şöyledir, kadınlar böyle, kadınları anlayamıyoruz, şöyle dırdırcı, böyle yaparken hiç kimse çıkıp da siz de kadınlar demeden mizah yapamıyor musunuz demiyordu. Ne oldu? İki feminist hareket ayaklandı.
Demiyordu, demiyordu, demiyordu.
Erkekler de şakanın malzemesi oldu diye ne oldu? Bir tarafınıza mı girdi? Ne oldu?
Hadi ben şaka yaparken erkeklerden bahsediyorum. Sen bütün hayatını kadınlar için yaşıyorsun. Bak yine erkeklerden bahsettim mesela.
Yani. Ama şimdi ben şurada bardaktan bahsederken de ben aslında erkeklerden bahsediyorum.
Yani. Ben her şeyden bahsederken erkeklerden ya.
Asıl şu anda erkeklerden bahsetmedin aslında.
Ben şu an aslında sadece tek bir şey vardı erkeklerden bahsetmediğim, o da oydu.
Evet, erkek dedik diye erkeklerden bahsetmiş mi olduk?
Ben buna bir şey yapamam. Ben anlatacağım artık. Ben bundan sonra sabah akşam erkekleri anlatacağım. Benim artık görevim bu. Sabah akşam ben erkek anlatıyorum.
Çıkın gidin lan, çık git videodan.
Hah.
İstemiyorsan duymak istemiyorsan çık git. Kapat lan videoyu. Kapat oğlum. Bak bakacağım analizlere. Eğer videonun bu saniyesinden itibaren bir erkek izleyici kalmışsa ya, adam değilsiniz ulan. Beğenmiyorsan çık git lan.
Olabilir mi böyle bir şey? Sence kapatabilir mi şu an? Sence bizi beğenmiyor olabilirler mi Pınar?
Gerçekten bizi beğeniyor musunuz beyler?
Tabii ki beğeniyorlar. Saçmalama.
Ya.
<chuckles>
O zaman bırakın da sizinle ilgili şakalar yapalım.
Yapalım yani. Bizim yaptığımız şakadan ne olacak ya?
Ya evet, ne olacak ki sanki? Durmadan siz de erkek demeden şaka yapamıyor musunuz falan demeyin, izin verin de ben başka ne şakası yapacağım ki? Bilmiyorum ki başka ne.
Eğleniyoruz ya. Eğlenmeye çalışıyoruz.
Hemen.
<chuckles> Birlikte eğlenelim işte yani. İzin verdiler bence şu an.
Elbette.
Thanks. Diyorlar ki genelleme yapmayın. Nasıl ben komedi yapacağım genelleme yapmayacaksam?
Ben kaba saba laflar edeceğim ortaya. Genellemeler yapacağım tabii ki.
Yani benim işim bu. Ben hepinizi bir çuvalın içerisine tıkacağım. Ben sonra hepinizi toplu olarak aşağılayacağım. Bu iş böyle yapılır.
Sen kendini oradan ayıracaksın.
Ha.
Ha, benden bahsetmiyor Diyeceksin, güleceksin.
Hiçbir şey yapmasına bile gerek yok. Düşünmesine de gerek yok. Gül, gül. Kimseyi hiçbir yerden ayırma. Pınar, hiç oralara girme Pınar, hiç oralara girme. Gülsün.
İyice karışır.
İyice karıştıracaklar bu sefer.
İyice, ama işte kendini de oradan ayırmazsa bu defa işte genelleme yapmayın diyor.
Ay.
Alınıyor ondan sonra.
Yok, yok ya, yok, yok.
Tamam, bırak kendini çıkarsın.
Tamam.
Kendi dışındaki bütün erkeklerden bahsediyoruz.
Tamam, tamam. Herkes böyle düşünsün o zaman.
Tamam mı?
Oldu mu?
Orada karar verelim.
Anlaştık. Burada anlaştık yani.
Tamam.
Başka türlü çünkü olmaz. Ben genelleme yapmazsam olmaz. Ben şöyle bir cümleye başlayabilir miyim? Erkekler tabii ki istisnalar vardır. Burada bitti komedi. Ben bundan sonra hiç kimseyi benim güldürme şansım yok ki.
Tabii ki her erkekten bahsetmiyorum. Bazı erkekler diyorum.
Heh. Böyle bir şey olabilir mi?
Bu kadın ATV'de sabah programı mı sunuyor?
Ece Üner miyim ben?
Yani hep doğruları mı söylemek zorunda bu kadın?
Yani böyle bir şey yok.
Böyle bir şey olmaz. Geçen anayasaya bakıyorum.
Hı.
Hakaret suç. Halkı kin ve nefrete teşvik etmek suç. En kötüsü halkın belli bir kesimini aşağılamak suç.
Komedi yasaklanmış anayasayla diyorsun ha? Ama anayasaya da illa da uymak gerekmiyor diye biliyorum.
Herkes uyacak diye bir şey yok.
Ben de öyle biliyorum.
Yes. Kes.